Yashiro Heyetinin başkanı, baba çayı meraklısı ve yüz binlerin manevi oppası Ayato, acaba Primogemlerinize değer mi? Selam, ben Meta Witch ve bu rehberde Ayato'nun artılarını ve eksilerini sıralayacağız ve almaya değer bir karakter olup olmadığına bakacağız. İlk çıktığı zaman, yani elimizde fazla su karakteri yokken bu soruyu cevaplamak belki biraz daha kolaydı. Ama şimdi biraz daha değerlendirme gerekiyor olabilir. Ayato'nun takımdaki rolü ağırlıklı olarak on-field DPS. Sahada değilken de su uygulayabiliyor olması destek karakteri olarak kullanabileceğini düşündürebilir. Ya da DPS olduğu için onu hyper carry olarak kullanabileceğinizi düşünebilirsiniz. Ama mümkünse bu roller için başkalarını düşünün. Ayato'nun elinde bu roller için gerekli araçlar var gibi görünüyor ama en iyi performansını on-field driver, yani sahada reaksiyonları tetikleyen operatör olarak sergiliyor. Ne iş yaptığını özetledim. Şimdi lafı fazla uzatmadan artılarına ve eksilerine geçelim. Ayato hem sahada hem de saha dışında çalışabildiğinden suya ihtiyacı olan çok sayıda takımda kendine yer bulabiliyor. Üstlendiği rollerde ortalamanın üzerinde performans gösterebilecek 10 parmağında 10 marifet tipinde bir karakter. Rakipleri karşısında en iyi seçim olmayabilir ama görevini mükemmel yapan birden fazla karakteri alıp yükseltmek yerine tek bir karaktere yatırım yapmak da çekici bir alternatif. Bu arada eğer bu videonun işinize yaradığını düşünüyorsanız ve daha fazlasını görmek isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayato'nun önemli bir artısı reaksiyonlara ortam hazırlayabilmesi. Ayato sadece bir su karakteri değil, su elementinin gücünü geniş bir alana uygulamayı da becerebilen çok yönlü bir karakter. Hem sahada olduğu sırada hem de sahada değilken Ayato ile su uygulayabiliyorsunuz. Ayrıca hem E'si hem de ultisi çok geniş bir alana hasar veriyor ve aynı zamanda su uyguluyor. Diğer bir artısı Ayato'yu kullanmanın çok kolay olması. Önemli bir rakibi olarak görebileceğimiz Childe'la karşılaştırırsak Ayato ile hayat gerçekten çok kolay. Tek yapmanız gereken E'sini aktive ettikten sonra normal saldırısına basılı tutmak ve Ayato'nun düşmanları bir şef ustalığıyla kesmesini izlemek. Ayato'nun hayatınıza getireceği bir diğer kolaylık yadigar setleriyle ilgili. Ona verebileceğiniz iyi yadigar setlerinden biri olan Gladyatörün Son Yemini haftalık ve normal bosslardan sürekli düşüyor ve muhtemelen elinizde 500 tane falan vardır. İçlerinde iyi parçalar olması çok olası. Gelelim Ayato'nun eksilerine. Önemli bir eksisi hiçbir takım için en mükemmel seçim olmaması. Aldığı tüm rollerde ortanın üzerinde mükemmelin altında performans sergiliyor. Sahada kalacak bir su DPS'i mi istiyorsunuz? Neuvillette ve Childe var. Dışarıdan destek verecek bir su karakteri mi istiyorsunuz? Xingqiu var, Furina var, Yelan var. Bu yetmezmiş gibi E'sini yaptıktan sonra 6 saniye boyunca bölünmeden Ayato ile sahada kalmanız gerekiyor. Zaman almaktan bahsetmişken ultisinin animasyonundan bahsetmesem olmaz. Bazılarımız Ayato'nun gözlerine bakarak geçirilecek 2 saniyenin hiç de uzun olmadığını düşünebilir. Ama ben düşünmüyorum. Bu saniyeler hasar veremediğiniz ve bufflarınızın eridiği saniyeler. Diğer taraftan bunu bir iframe avantajı olarak da düşünebilirsiniz. Ya da 2 saniyeden uzun zaman alan 5 yıldızlar da var diyebilirsiniz. Ama yine de eksi eksidir. Bir diğer negatifi silah seçimlerinin sınırlı olması. Ayato genel olarak 5 yıldızları tercih ediyor. Bu arada imza silahı Haran Geppakufutsu pek çok karaktere verebileceğiniz güzel bir silah. Ayato'yu takımın asıl hasar kaynağı olarak değil de tetikleyici olarak kullanmayı düşünürseniz, ki öyle yapmanızı öneririm, Kaedehara Kazuha'nın hikaye görevinden alınan Kagotsurube Ishin onun için iyi bir seçenek olabilir. Ya da demircide üreteceğiniz Amenoma Kageuchi de alternatifler arasında sayılabilir. Gelelim son ve en önemli dezavantajına. Sürekli çay içiyor. Sürekli.
Almaya değip değmediği ile ilgili son değerlendirmeme gelelim. Önce olağan uyarımı yapayım. Bir karakteri alıp almama konusu sizin oyun tarzınızla ve zevklerinizle çok bağlantılı. Eğer birden fazla işi birlikte yapabilen bir karakter istiyorsanız, özellikle hesabınız yeni ise ve elinizde çok fazla karakter yoksa, hiçlik sarmalı dışındaki içerikte rahat etmek istiyorsanız, karakter tasarımı hoşunuza gidiyorsa, hesabınızda güçlü ve makam mevki sahibi bir oppa istiyorsanız, Primogemlerinizi Ayato'nun ayaklarına serebilirsiniz. Asla ama asla Ayato için güçsüz bir karakter diyemem. Ama açık konuşmak gerekirse şu anki metada hiç kimseye Primogemlerinizi Ayato'ya verin de diyemem. Kararınıza yardımcı olabilecek olduğunu düşündüğüm bazı bilgileri sizinle paylaştım. Ayato için wish yapacak olanlar. Umarım ilk 10 wish'te ona kavuşursunuz. Ve tavsiye etmiyorum ama silah banner'ında çekiliş yaparsanız umarım imza silahı Haran Geppaku Futsu'yu ya da hangi silah istiyorsanız onu ilk 10 wish'te alırsınız. Son olarak eğer bu videonun işe yarar olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.